Keza mecliste uzun bir aradan sonra bir ilk yaşandı ve CHP yeni yasama yılı açılışında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ayakta karşıladı. Özgür Özel "bunda şaşılacak bir şey yok" dedi. Bu arada Cumhurbaşkanı'ndan açılış konuşmasında çok kritik mesajlar geldi. Erdoğan, "İsrail gözünü Türkiye'ye dikecek" dedi. İşte 28. dönemin 3. yasama yılının ilk gününde mecliste yaşananlar.
Filistin ve Lübnan'dan sonra gözünü dikeceği yer, açık söylüyorum, bizim vatan topraklarımız olacaktır.
Netanyahu'yu Hitler'e benzetti. O dikkat çeken uyarıyı yaptı. İsrail Başbakanı'nın Anadolu'yu da içine alan bir hayal kurduğunu söyleyen Cumhurbaşkanı katliama sessiz kalanlara da destek verenlere de sert çıktı.
Karşımızda kandan beslenen, işgalle semiren bir katil sürüsü var. Üç maymunu oynayanlara bir kez daha soruyorum. Çocuklarınızın gözüne yarın nasıl bakacaksınız?
Mecliste yeni yasama dönemi başlıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da genel kurulda yeni dönemin açılışını takip etmek için meclise geldi.
Genel kurulda bir ilk yaşandı. Erdoğan'ın salona girişinde başta Özgür Özel olmak üzere CHP milletvekilleri de İYİ Partililer de Cumhurbaşkanı'nı ayakta karşıladı. DEM Partililer geleneği bozmadı.
Makama saygısızlık yapmayacağımızı daha önce defalarca söylemiştik. Bunda şaşılacak bir şey yok. Bundan sonra da bu şekilde devam edeceğiz.
Açılış öncesi CHP grubundan milletvekillerine mesaj gitmişti. Bazıları tepki gösterip talimata uymazken bazıları da salona girmedi. Erdoğan da mecliste istenmeyen görüntüler yaşanmaması için sağduyu mesajını ilk günden verdi.
Siyasi rekabeti siyasi husumete dönüştürme teşebbüslerine izin vermeyeceğinize inanıyorum.
Mecliste 28. dönem sıcak görüntülerle başladı. Özgür Özel MHP lideri Bahçeli'nin yanına kadar gidip tokalaştı. Bahçeli de DEM Parti'nin eş genel başkanı ile selamlaştı. Erdoğan'ın konuşmasında yeni anayasa önceliğindeydi. Fikirlere açığız dedi. Çağrısını yineledi.
Toplumumuzun tüm kesimlerini, Türk demokrasisini yeni ve sivil bir anayasa ile taçlandırma mücadelemize omuz vermeye davet ediyorum.
Ve ekonomi, enflasyonun düştüğünü, artık bunun çarşı pazarda daha fazla hissedileceğini söyledi. Programa yönelik eleştirilere ise sert çıktı.
Eleştiri ayrıdır. Ekonomik tetikçilik ayrıdır. Türkiye'ye kaybettirerek siyaset yapılmaz.